Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ım! Kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından bizleri haberdar eden, istediğini istediğine veren ve istediği zamanda onu geri alma kudretine sahip olan Yüce Rabbim. Günahımızın çokluğundan dolayı nice mahzun mükedder olan ve suçunun affolunmasını bekleyen kulların var. Bizleri ve onları affeyle Allah'ım. Biz biliyorsun yalnız sana ibadet ediyoruz. Yalnız senden yardım diliyoruz. Sana söz verdik, verdiğimiz sözümüzde de duruyoruz. İslam ve imanımızı korumaya gayret gösteriyoruz. Senin mübarek gün ve geceler dediğin ve oruç, ibadet ve Kur'an aylarına da belki gerektiği gibi olmasa da en azından bu gayreti gösteriyoruz. Ya Rabbi, bunu senin hoşuna gidecek şekilde olmasını ve ahseni kabul ile kabul etmeni senden diliyoruz Allah'ım. Kadir Gecesi'nde, Ramazan'ın diğer günlerinde bu gecelerde ihya etmek, bu geceleri değerlendirmek için bazen sana eller açtık, diz çöktük, el açtık. Yalnız senin mağfiretini senden umarak, sana sığınarak dualarda bulunduk. Yalvarışlarda bulunan kardeşlerimiz oldu. Sana açılan bu elleri, titreşen kalpleri, niyazda bulunan dillerimizi huzurunda boş çevirme Allah'ım. Bizleri duası kabul olan kulların hürmetine bizlerin de duasını kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, hamdini sözümüze sertac ettik, zikrini kalbimize miraç ettik. Biz yokken sen bizi var ettin, varlığından haberdar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Saptırtma bizi, hakka yönet. Neşeni duyurt, hakikati öğret. Sen eğer duyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Allah'ım, senin havle kuvvetinle bize sen yardım eyle. Yardım ancak senden olur, senden gelir. Sen yardım etmezsen biz kalkınamayız. Biz sana tam bir inançla inanamayız. Sen sevdirmezsen biz seni gerçek manada hakkıyla sevemeyiz. Ey alemlerin ilahı Rabbim! Biz Müslümanları birbirimize kaynaştır, sevdir ve Senin sevdiklerini de sevdir. Senin sevmediğin davranış ve kişileri de fikirlerini de bize yerdir. Yar et bize hep erdirdiklerini ve sevdiklerini. Ey alemlerin Rabbi, şu anda senin methi sena etmek için ne kadar kalem tutan eller, yazılar, yazarlar var ise onun hürmetine, seni tesbih eden, ikrara gelen diller hürmetine, felekleri nura, alemleri huzura kavuşturan senin mübarek gün ve gece diye belirttiğin Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şerifte belirtilen günlerin ve seninle Resulullah arasında olan sırların hürmetine bizleri bağışla. Bizi Habibi Edibi Muhammed Mustafa hürmetine bağışla. Efendimiz'e ümmet kıldın, Kur'an'ı bize verdin, gönül odamıza iman nurunu yaktın. İşte bu nurlu imanla huzurunda toplandık, dua ediyoruz. Ya Rabbi, burada amin diye bütün kardeşlerimizin duasını kabul eyle. Kur'an okuyarak, oruç tutarak, teravihler kılarak sana ibadet ve taatta bulunan kardeşlerimizin ibadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Ey alemlerin ilahı, Rabbi alem olan Allah'ım, senin Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gecelere kadar, sabahlara kadar yalvardığını biliyoruz. Onun sana Allah Allah diyerek gözyaşı döktüğünü biliyoruz. Onun ümmetinden nice aşıklar, sadıklar, bağrı yanıklar, onların da sana aşkını ilan ettiklerini biliyor ve duyuyoruz. Onların bu samimiyetinden bizim dualarımıza da İzzeti uluhiyetinde, dergah-ı uluhiyetinde kabulüne şayan olacak bir makbuliyet ile katkıda bulunur. Onların birlik beraberliğiyle, onların sana samimi ve kabul olan dualarıyla dua ediyoruz. Bizlerin de duasını kabul eyle. Ey adalet kılıcıyla zalimin zulmünü kıran, mümin, münafık, kafir ve fasık demeden dünyada herkese rahmaniyetiyle, ilahi adalet fazlı ile bol bol rızık veren, ahirette ise Müslümanlara, gerçek iman sahibi olanlara sonsuz mükafatını bahşeden, sadece müminlere nimet kapılarını açıp cennetine, cemaline koyan Allah'ım. Okunan Kur'an ve Kur'an'ın hatimleri, selavat-ı şerifeler, tevhidler, yasinler ve diğer bütün duaları, selatü selamları, elden ele, dilden dile sevabı, peygamberlerin sultanı, ermişlerin bürhanı, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna ki sen onun hakkında Sen en güzel ahlak üzere yaratıldın buyuruyorsun. Seni alemlere rahmet olarak gönderdim buyuruyorsun. O Muhammed Mustafa hürmetine, onun senin yanındaki değeri hürmetine, ona gelen vahiy ve Kur'an hürmetine bizleri dualarını kabul eyle. Bizleri onun şefaatine nail eyle. Onun etrafında öbür alemde de toplanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Hz. Adem'den beri gelen geçen bütün peygamberlerin ruhlarına, İslam dinine hizmet eden, Kur'an'ı elden ele ulaştıran, dilden dile dolaştıran sahabelerin, tabi'i, tebe-i tabi'in, alimlerin, şühedaların, gazilerin ve bütün Müslümanların ruhlarına bizden önce İslam'ın hamele-i Kur'an'ı, hafazayı Kur'an'ı ve içtihatta hizmeti geçen bütün kardeşlerimizin ruhlarına anne baba ahirete ithal etmiş. Efendim, kimi hastalığından ölmüş, kimi sıkıntıdan ölmüş, kimi denizde boğulmuş, kimi efendim bin bir türlü dertlerden bu dünyada göçen, iman ile göçen bütün müminlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Ya Rabbi sen kabul eyle. Ya Rabbi sen kabul eyle. Onlara ulaştır, onları bu kabirdeki azaptan koru Ya Rabbi. Öbür alemdeki olacak azaptan koru Ya Rabbi. Bizler de o hal ile hallendiğimizde bizlerin de arkasından böyle Kur'an-ı Kerimler, Yasinler ve iyilikler gönderen nesiller nasip eyle. Din, vatan, millet, hak, hakikat uğruna savaş meydanlarında kahramanca dövüşen gazilerimiz, Allah Allah, Allahu Ekber sesleriyle yüce dergahını inleten, elleri, yüzleri, elbiseleri kanlı kanlı, sana canlarıyla gelen o şehitlerin ve gazilerin, ilahi divanına çıkacağı günde şehitlerimizin o ruhlarına hediye ediyoruz. Ya Rabbi onların senin yolundaki verdikleri bu mücadeleden bizlere de bir nasip ver Ya Rabbi. Bizleri de İslam'ı da o güzel şereften müminleri de mahrum eyleme Ya Rabbi. Burada bu güzel duaya katılımda bulunan, amin diyen ve burada bulunan bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin de ruhlarını şad eyle. Kendi günahlarını affeyle Ya Rabbi. Çoluk çocuklarını hikd hasetten ve kem gözlerden koru Ya Rabbi. Onların da evlatlarına sıkıntı ve belalardan koru Ya Rabbi. Kendilerini sıkıntı ve beladan koru Ya Rabbi. Müslümanların yüzüne gülüp de onları birbirine fitneleyen sıkıntı ve bela ve fitnelerden bizleri koru Ya Rabbi. Düşman safında olmaktan bilerek ya da bilmeyerek İslam'a zarar veren konuşma ve davranışta bulunanlardan, böyle kişilerde arkadaşlık yapmaktan, onların cemaatlerine gitmekten bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. İslam düşmanlarına prim verecek her türlü sözlerden, Her türlü davranışlardan bizleri koru ya Rabbi. Bilerek bilmeyerek eğer böyle sözler söyledik ise, bilerek bilmeyerek İslam düşmanlarına yardımcı olduk ise bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kirlidir elimiz, günah işler dilimiz. Setret günahımızı, senden soran yoktur ya Rabbi. Sen settar uyupsun, gizli aşikara sen görmez gibi davranıp da işlediğimiz günahlar var ise ki vardır, onları da settar uyub olarak affeyle Allah'ım. Gaffara zünubsun, sen günahları çokça bağışlayan Rabbimsin. Bizim günahlarımızı bağışla Allah'ım. Onları istersen senin elini kim tutar? Senin verdiğine kim engel olabilir? Onları seyyiatımızı, günahlarımızı hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Onun öylece mükafatını ver ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Sen bizi sevdin, sevdin de yarattın. Üstelik nimetinle, nimetlerinle, görünen görünmeyen bin bir türlü nimetlerinle donattın. İnsan yaptın. Sonra iman şerefi de aziz kıldın. Sonra Muhammed Mustafa ümmetinde ümmetin en hayırlısı kıldın. Ya Rabbi, bu güzelliklerin altından kalkacak değiliz. Kalkamayız. Senin şanına yakışan, senin havli kuvvetinle bizleri tut kaldır, bu vazifeleri tam bir emanet duygusuyla, tam bir koruma azmiyle bize bu fırsatı ver ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Vatanımıza, milletimize, İslam ümmetinin dirliği, birliğine zarar verecek her türlü sıkıntılardan ve fitnelenmekten bizleri koru ya Rabbi. Kahhar ismi şerifinle düşmanlarımızı kahreyle, onlardan bizi koru. Münafıkça davranışları kalbimize sokmaktan bizi koru Allah'ım. Şeytan ve nefsin yoluna girmek ve düşmekten bizi koru Allah'ım. Fitnelenmiş cemaattan ve onların arasında olmaktan bizleri koru Allah'ım. Fitneye düşerek Kur'an ile, iman ile birbirini öldürenlere karşı bizleri koru Allah'ım. İslam adına deyip çıkıp da daha sonra kafirleri dahi üzerimize güldürecek şaşkınlık haline düşmekten bizleri koru Allah'ım. Dünyada da ahirette de saadetin en güzeliyle, hasenatın en güzeliyle bizleri mükafatlandır Allah'ım. Çokça istekte bulunmuş olmamız senin merhametine güvendiğimizdendir. Yoksa ne isteyecek bir yüzümüz ne de senin dergahında açacak elimiz var. Günahımızın çokluğuna baksaydık bir kelime dahi edecek halimiz yok. Senin rahmetin, senin güzel günlerin, vahyin ve Kur'an'ın hürmetine cesarete geldik. Senden biz bir şeyler istiyoruz. Ya Rabbi, senin elin tutulmaz. Senin rahmetin sınırsızdır. Senin kudretine kudret yetilmez. Sen verdin mi kimse engel olamaz. Allah'ım, bütün kulların günahlarını affeyle. Biz senin kullarını senden daha iyi düşünecek değiliz. Ama sen bizim kalbimize koyduğun merhametinle Onun 1000 katı, 100.000 katı, milyon katı sende vardır. Öylece muameleyle. Sen bağışlayan, bağışlamayı çok seven, kulların günahını affeden Rabbim, sen ümmeti Muhammed'i affeyle. Dirliğimizi, birliğimizi bozdurtma. Dünya ve ahiret saadet ve mutluluğunu bizlere verdin. Bunu korumasını da ve insan olarak aziz yarattın. İman sahibi olarak izzetli ve şerefli kıldın. Ümmeti Muhammed olarak hayırlı ümmet yarattın. Bu şerefi bizden ve çocuklarımızdan, evlatlarımızdan, nesillerimizden koru. Onların bu şerefi taşımasını senden diliyor ve niyaz ediyoruz. Allah'ım günahlarımızı bağışla, ibadetlerimizi kabul eyle. İslami bir bayram ve bir şuur ile bizleri müjdele. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel enbiya vel murselin. Salavatullahi ala nebina ve aleyhim ecmain velhamdülillahi Rabbil alemin.